Özgürlük Filosu olarak Akdeniz'deki ilerleyişimizi sürdürüyoruz. 11 tekne olarak açıldık denize. Şu anda yaklaşık 250 mil kaldı. Aslında Gazze'ye artık çok yakınız ve direnişimiz devam ediyor. Sumud Filosu'ndan sonra çıkmış olduğumuz bu yolculuğumuzda şu anda sadece 250 mil kaldı. Bizden sonra da tekneler gelmeye devam edecek. Siz meydanları dolduran güzel insanlar, vicdan sahibi insanlar sayesinde bugün biz Akdeniz'de ilerlemeye devam ediyoruz. Biz ne kadar gündemde durursak, bizi ne kadar anarsanız, ne kadar bizi dünya konuşursa İsrail saldırmaktan o kadar çekinir. Sizden ricamız, şu anda benim arkamda gazeteci ve doktor arkadaşlarım bulunuyor. Bilerek bu filoyu gazetecilerden ve doktorlardan oluşturduk. Çünkü İsrail'in sistematik olarak Gazze'yi yok etme çabasında insanın en ihtiyaç duyduğu şeylerden, temel ihtiyaçlardan birisi iletişim, sağlık, gıda ve barınmadır. İsrail'in bu yaptığı ablukaya karşı, bu zulme karşı dik bir direniş sergiliyoruz ve bundan dolayı da filomuzda genellikle gazeteciler ve doktorlardan oluşmasını sağladık.